Merhabalar arkadaşlar. Stepn yeni bir bilgi paylaştı ve böylece maymun ağının, Ethereum ağının geliş tarihini kesin olarak açıkladı. Yeni ağ ayın on sekizinde saat onda U T C saatine göre, ki bizim saatimize göre öğleden sonra saat bir yapıyor. Evet, yarın saat birde yeni ağ kullanıma açılmış olacak. Şimdiden hayırlı olsun. Ayrıca iki tane de düzeltme yapmışlar. Daha önce yeni güncellemede neler getireceğiz kısmında ben size biliyorsunuz açıklamıştım. Gelişmiş ayakkabılarla ilgili bir değişiklik var. beş tane ayakkabı birleştirdiniz, yeni bir gelişmiş ayakkabı yaptınız. Bunun şartlarını değiştirmişlerdi. En az üç mintli ayakkabıları birleştirebilecektik. Bunu değiştirmişler. Artık diyorlar ki üç mintten vazgeçtik. Minimum iki mint olması yeterli ayakkabıları. Yine sıfır ve bir mint ayakkabıları birleştirip enhancement yapamıyorsunuz. Fakat üç, iki mint ve üzeri ayakkabıları birleştirebiliyorsunuz. İkinci değiştirdikleri şey de önceki açıklamalarından farklı olarak sadece yeni ağda mint süresini kırk sekiz saate indirdiklerini, indireceklerini söylemişlerdi. Fakat şimdi bu yeni tweette bütün ağlarda mint süresini yetmiş iki saatten kırk sekiz saate indirdiklerini belirttiler. Tabii yeni ağda doksan G S T on G M T olacak. Eski ağlarda eski fiyattan olacak ama şimdi süre değişince acaba diyor insan. Neyse, yeni bilgi paylaşıldı ve ben de sizlere hemen ilettim, bilgilendirdim. Yeni ağda ayakkabı kazananlara hayırlı olsun. Yeni ağ katılacak, e, arkadaşlara da bol kazançlar diyorum. Hepinize iyi günler.